Şimdi. Selamlar PUBG severler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün arkadaşlar New State'teyiz arkadaşlar. Ve sandık açacağız. Hem de çok istediğiniz diye arkadaşlar açalım dedim. Yani biz niye geride kalacağız abi? Ama like'ınızı atın arkadaşlar. Abone olmadıysan kanka abone ol. Seni çok seviyorum. Bu arada PUBG'de hani PUBG Mobile'da bir kısa bir bilgilendirme geçeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşlar bir sürü karakterler aldık. Yani ucuz karakterler. Yani 3000 ucuya moruk 3 tane destansı karakter alıyoruz yani, anlayabiliyor musun? Ve kalıcılar arkadaşlar. Emojileri de kalıcı, desenler de kalıcı arkadaşlar. Çıkarın diye düşünüyorum ben. Olmadı çıkaramazsanız çekilişlerimiz var. Çekilişlerimizi kaçırmayı unutmayın. Discord'umuza da gelin. Discord'umuzda genelde çekilişler oluyor. Çünkü YouTube'da bazen spam atılıyor ve çekiliş ID'niz falan veyahut da şeyiniz gözükmüyor arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Sizi çok seviyorum. Yorumları teker teker okuyorum. Kalp atılmışsa demek okumuşumdur. Seni çok seviyorum. Bazen videolarımızı arkadaşlar çok hızlı çektiğim için, zamanım kalmadığı için bir de Avrupa sıralamasına kasıyoruz. Ekibe de gelmek isterseniz alımlar var. Devam, hani hızlı hızlı Avrupa sıralamasına da kasıyoruz. Gelin abi. Yani çekinmeden iyi oyuncuysan, kendine güveniyorsan gel kendini dene. Discord'umuzda başvuru kısmını yapabilirsin. New State'de de rank çok istiyorsunuz arkadaşlar. New State'de de kasabiliriz. Ama dediğim gibi biraz zaman lazım bana. Harbiden o zaman da bizde yok arkadaşlar. Ama isterseniz yaparız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Geçelim fazla uzatmadan. Sandığımız bu arkadaşlar. Harbiden çok bir havalı. Harbiden havalı. Sadece şunu demek istiyorum. PUBG Mobile. Duy bizi. Bak ne istedi, nasıl sandıklar geliyor. Lütfen sen de şöyle sandıklar getirirsen çok seviniriz. Seni seviyoruz. Evet. Anla artık sen oradasın.
Arada silahın 4 farklı vuruş efekti var.
Aynen. Abi çok iyi bak ya. Silah öyle böyle değil abi. Baksana şu mevzuya bak. Yani silahın duruşuna bakın arkadaşlar yani. Öyle böyle değil. Biz de bunu çıkaracağız arkadaşlar.
Scope açınca falan çok değişik görünüyor.
Aynen baksana alev malev falan.
Böyle yuvarlak scope açıyor lazeri. Hani biz dürbün takmayınca lazer takılı oluyor ya kendiliğinden dürbünlerde.
He.
Yuvarlak açıyor, böyle alevli yuvarlak dürbün açıyor.
Çok iyi arkadaşlar.
Efsane.
Harbiden çok iyi. Yani bu silah çok güzel. Dediğim gibi PUBG Mobile'de inşallah gelir. New State'de sadece jiroskop biraz daha hafif kalıyor bana. Yani biraz daha geride geliyor sanki böyle ama yoksa kalite falan hoşuma gitmeye başladı harbiden. Arada sırada oynuyoruz, şey yapıyoruz. Siz de oynuyorsunuz arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım kaçta çıkaracağız arkadaşlar. Hemen PUBG Mobile'deki beleşler mi yapayım?
Önce beleşler. Önce beleşler.
Ne? Tamam.
Onlu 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 sandıklarım var. Bak 43 tane sandık vermiş sana.
Tamam o zaman. Önce arkadaşlar bir ile açtım.
Önce onlu. Mavi veriyor. Bak hangi renk yanıyorsa o renk şey çıkıyor. Bug'ını buldum ben.
Harbi mi?
Gördün mü? Bak bu da mavi yanıyor aralarda.
Açılış çok iyi be. 3 tane kaçıyoruz arkadaşlar. 3 tane bir de onu patlatıyoruz.
Bu da mavi.
Dur bakalım be.
Beleşlerden çıkartırsak video biter. Onu aç şimdi.
Aynen. Beleşlerden bir çıkarsa arkadaşlar video biter, söyleyeyim size. Şimdi hadi bakalım patlatıyoruz.
Hep mavi yandı.
Of. Yap onu bana, yap onu bana.
Hep mavi yandı. Yok.
Güzel. Şu silahı ver bana. Şu silah. Silah almak şeyimiz 0.30 arkadaşlar. Büyük bir olasılık harbiden. Şöyle biraz üstüne basalım. Bence çıkar gibime geliyor.
Dene.
Bir onun da
Bu arada yok. Ya. Geliyor mu ya?
gelir mi? Gelir mi?
Hep mavi yandı ya onda da.
Hep yani.
Yok demek ki içinde. Mavi yandı mı vermiyor. Bu da mavi. Allah kahretsin.
Oo, çok patladı bu sefer. Oh!
Aa!
What the fuck? Yes!
Setin bu kafası geldi.
Kafası geldi. Uf, kask verdi.
Kask çıktı. Bir kask daha verdi. Güzel.
Abi beleşten kafayı aldık be. Hadi bakayım.
Oha bedavaya destansı.
Oh, kırmızı.
Aa! Aa! Bir tane daha verdi.
What?
Oha! What the fuck? <laughs> Çanta verdi.
Abi çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi, billahi çok iyi. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi kafası var bizde. Hadi be, ver şunu be dayı. Dur şöyle bir.
Seti nasıl çıkartacağız?
Daha seti bilmiyorum aşkım da şunu bir çıkaralım be. Beleşlerden patlatabilirsek.
Bir de silahı nasıl yükselteceğiz? Materyal falan.
Aynen.
Bunu da bilmiyorum.
Vallahi bakacağız. Ben de bilmiyorum aslında da bakalım be. Yani şuradan bir açacağız gençler.
Aa, kırmızı silah ver be.
Kırmızı. Hadi be.
Yani kırmızı. Aa geliyor. Ama kırmızı yandı.
Of, kask verdi 3 seviye, Allah'ına kurban.
Oy! <chuckles>
Hemen arkadaşlar. Hadi bakayım mı? Kameram gitti, kameram gitti. Allah kahretsin. Dur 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 dur. Heh, geldi geldi geldi. Korkma kankam. Açmadım da.
Sakin ol. <chuckles> Hadi bakalım.
Hadi be. Yap bunu bana, yap hadi.
Silah hangi renk? Sarı mı?
Sarı.
Ne o?
Sarı, tek sarı.
Hiç sarı çıkmadı hiç. Destansında mı üstünde bir şey yok?
O, galiba aynen. Öyle geliyor bana. Baksana 0.40 diyor, şeyi diyor. Yani silah.
He.
Ama ilk
Ama 0.43 çıkardıysak 0.30'da çıkarırız. Aha kırmızı.
kırmızı.
Ay bismillah.
Abi kafasını yapıştır üçüncü.
Üçüncü kez.
Abi ben buna basacağım o zaman. Kafaya basacağım ki silah versin o zaman bana ya.
Yalnız kafalık çok iyi değil mi ya?
Doğru.
Harbi oluyor ha. Falan. Yine kırmızı. Kafalık geliyor da.
Yine kırmızı. Bu sefer kafalı gene gelirse delireceğim.
Nerede bu kırmızı? Hani? Hı? Hı? Oy, oy.
Yes. Yes. Bonus da verdim lan bana. Çok iyi. Çok iyi bebeğim.
Şimdi yükseltmeye geç bakayım. Şimdi atölyeye gir.
Uf.
Nasıl yükseltiliyor bir bakalım.
Bakayım silahlar.
Silahlar.
Şimdi. He, bu ne? Para istiyor.
Nereden alacağız onu?
Ben de bilmiyorum şu an. Şu an yok. Mağaza.
Sandıkta var mı ondan? Sandıkta yok ki ondan.
Nasıl olacak ama ya? Nasıl yapacağız ki bunu?
Onu nereden alacağız?
Bir dakika ya. Nasıl yapacağız bunu? Bir dakika. Yükselt.
Mağaza diyorum. Acaba aynı silahtan çıkarınca dönüşüyor mu sadece, öyle mi? Bilmiyorum.
Bir dakika.
E sen şimdi seti seçmen gerekecek. Onu nasıl seçiyorum bir de?
Yeterli para yok diyor.
Aynen. Yeterli paran yok şey için.
Niye istiyor ki o? Şimdi bir dakika şimdi. Bunu alalım bir. Arkadaşlar biliyorsunuz siz hemen bir yardım edin bize. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi bakalım bir alt taraflara indik. Yok bir şey burada. Burada bir şey yok. Paketlere bakıyorum. Paketlerde de bir şey yok. Nerede olabilir?
Oklara bakıyorum. Oklarda da yok. Enteresan. Nasıl yapacağız bunu?
Bir de biz seti nasıl çıkaracağız? Değiştirme şeyi de yok.
Değiştirme şeyi de yok ya. Nasıl?
He var var var. Değiştirme şeyi var.
Tamam var. Bakayım bir sette mi?
Yok silah gidiyor o zaman. Acaba silah çıkarınca mı dönüşüyor?
Bakayım ben. Silah buraya geliyor ondan sonra.
Bilmiyorum ki.
Yükseltemiyoruz ya. Bakayım bir tane daha açayım. Bakayım sandık açınca mı olacak acaba? Bakayım bir açtım bir tane.
Evet. Silahtan çıkması gerekiyormuş burada.
Ne?
Başka türlü olmuyormuş. Silah çıkarman gerekiyor tekrardan.
Silah çıkarmam lazım tekrardan.
Evet evet. Evet evet. Öyle parçaya dönüşüyormuş ama kaç parça dönüştüğüne bakmadım. Araştırdım da şimdi.
Bu silahtan ha.
Devam edeceksin yani. Aynen AKM çıkarmaya çalışacaksın yani. Yani değiştir yıldızdan.
Oho.
Aynen böyle. Çıkar bence ya. Çıkmaz mı?
Çıkar gibi mi geliyor? Hadi bakalım zorlayalım bir.
Bakalım bir tane daha çıkarmayı deneyelim de kaç tane oldu? Aha kırmızı.
Ben bakalım bir deneyelim bir hadi.
Ver.
Hadi abi. Verdin AK'yi bize. AK'yi verdin. AK, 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 AK. Of.
Uy, arabaya bak.
Çok iyisin be. Araba da mükemmel be dayı.
Araba da araba.
Abi ne oldu, ne verecek şimdi? Abi çok heyecanlı. Paraşüt verdi. Silahın üstünden çekeyim bir. Şöyle bir altları böyle.
Valla öyleyse bir 10 parçaya dönüşsün bari. Bir 10-20 parça ya.
Vallahi. Hadi kırmızı geldi. Kırmızı geldi.
Hadi verdin AKM'yi. Verdi verdi.
Verdin bir AKM daha ver bize be.
Verdi ya. Geliyor bak bonus da geliyor.
Bonus da mı geliyor acaba? Vay kaskı yapma şunu bana.
Ya. Ya. Ya.
Abi.
Hadi bir tane ver de görek ya. Sesi çıkartmış olmuş.
Ya bunu verdin ya. Yapma şunu bana.
Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Neyse boş çıkmıyor en azından.
Vallahi
Çok iyi ya. Çok şanslı açılım.
çok şanslı açılım yapıyoruz arkadaşlar.
Bugün çok şanslısın. Bugün acayip şanslısın. Bal kabağısı verip duruyor.
Bir dakika şimdi.
<chuckles>
Ben buna basacağım o zaman. Buna bastıktan sonra AK çıkma olasılığı nasıl acaba?
<chuckles> İyi de pahalı ha sandıklar.
Allah. Bir tane daha açayım.
Ne?
Hadi be. Bir tane daha açıyorum. Kapalı çıktı. Lan hadi bir AK ver de görelim be dayı. Abi son açılım yok. Son açılımı yapamıyoruz ya. Yani şunu veremedim bana bir tane be. Şunu versen öleceğim mi ya?
Tekli tekli sete mi bassak? Geri kalanını.
Tek tek sete mi?
Aynen belki seti çıkartırsın. Tekli çıkar mı ki?
Yani bundan yani illa da AK çıkarınca mı oluyor?
Evet öyleymiş.
Vallahi.
Yani birine baktım aynen AKM'yi çıkarmazsanız yükseltemiyorsunuz diyor. O parçaya dönüşüyormuş.
Zor biraz, gerçekten zor arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda belki de verir bu parçalardan satarlar bize. Belki de daha da kolay çıkarma şekillerini buluruz. Şu an çünkü nereden baksanız arkadaşlar kaç bin harcadık biz ya?
67 bin vardı.
1300 1300 yani 1300 artı 1300 TL harcadık.
60
Yani ne yapıyor bu? 2600 TL hani ne?
euro. TL değil, euro değil mi?
O 300 euro bastım işte.
Sen euro olarak almıyor musun? He.
300 euro ne kadar yapıyor?
Euro 13 nokta <chuckles> yani euro yükselmişken.
Arkadaşlar anasını bellemiş arkadaşlar bir fiyat. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sadece bir dakika size hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir giysilerimizi. Kaskımız da şöyle. Birinci seviyesi. Üçüncü seviyesi çok iyi be.
Çok iyi.
Böyle vallahi.
Başlıklar nerede? Destansı başlık nerede?
Oo işte.
Of,
Üf.
çok iyi ya.
Çok iyi.
Sallanıyor bir de.
Harbiden çok iyi.
Yani var var, gideri var. Bu birinci seviyesi. İkinci seviyesi.
Hı.
Üçüncü seviyesi yok. Ondan sonra silahlardan.
Oy, ses de çıkartıyor. Bir daha bas üstüne.
Ses çıkarayım. Nerede?
Aşağıda. Heh.
<laughs> Güzelmiş aslında. Şöyle şunu da paraşütümüzü alalım.
Nasıl parlıyor?
Allah, uf, arabamıza bak be bebeğim su.
Çok iyi ya. Bayağı iyi yapmışlar.
Toros. Harbiden bayağı bir çiks olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar New State videosu gelmesini istiyorsanız hemen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve lütfen bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Nasıl çıkaracağız bu paralardan? Veyahut da AKM'yi mi çıkarmamız lazım? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka ne gösterebilirim size? Uf, bombamız da cix be. Moruk bu işler.
Bir daha lobide göster yapsana.
Aa dur lan. Bir dakika, nasıl yapmadım galiba değil mi?
Yapmadın onu. Hı.
Öyle de göster.
<laughs>
Elde de çok iyi duruyor be gençler. Sizi çok seviyorum bebişler. Ah, hoşçakalın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda arkadaşlar daha efsane şeyler yapacağız. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.